Şunu da. Bildirim geldi mi şu an?
Yok.
Gelir bir 30 saniye içinde geldi bana bildirim.
Ah evet.
Şöyle beyler bir herkes toplansın da ondan sonra yapalım. Aleykümselam Onur. Aleykümselam Arda Tahir. Arda hoş geldin diyorum. Ne Arda'sı oğlum? <laughs> Tahir şaşırdım bir anda.
İlk like attım hadi.
Eyvallah eyvallah beyler.
İlk benim kanka bu arada.
<coughs> Bu arada yayın izleyen varsa bir sesle bakabilirim abi. Seste.
Susuyor abi.
Bu arada bu yayını
Sıkıntı yok, güzel geliyor.
60 FPS veriyorum, haberiniz olsun abi. Biraz da şey olacak. Eğer kasmazsa bilgisayarım kaliteli olacak biraz daha.
Evet iyi bu arada, çok kalite çok iyi.
Abdülkadir Taydaş. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Mod yaparsın demiş. Oo Tolga hoş geldin. Kanka modluk şu an vermiyoruz ya kimseye Abdülkadir. İnan vermiyoruz modluk şu an kimseye.
Bana ulaşsın o ya.
Facecam çok mu büyük, bana mı geldi?
Büyük.
Küçülteyim mi biraz?
Evet.
Bir tık küçült ya.
Dur dayıcım dur.
Sen hesabın ismini mi değiştirdin bu arada?
Evet. Şimdi iyi mi facecam, bekle biraz 10 saniye geç gelir. Şu an iyi mi facecam'imiz? İyi mi?
Güzel güzel.
İyi değil mi? Tamam beyler, bunu böyle kapatıyorum facecam'i, haberiniz olsun. Bu arada ses geliyor arkadan, haberiniz onu şey yapın ya. Kısın seslerinizi. Şimdi bunu da kapattığımıza göre bunu aldık.
Ben konuşacağım zaman mikrofonumu açıyorum. Bak konuş gibi.
Okey. Bunu da açtık abi. Bunu açtık, bunu açtık. Kapattık. Tamam. Şimdi beyler hepinize selamünaleyküm diyelim. Bir giriş yapalım yayınımıza. Bugün bir gündüz yayın açmaya karar verdim. Çünkü akşam yayın yapmayacağım. Ki dün de söz vermiştim. Misafirim geldiği için yayın yapamadım. Ondan kusura bakmayın. Şimdi kankalar. Yok bu yeni hesap değil ya. Bu benim hesabım, ben şeyini değiştirdim. Nick'ini değiştirdim abi. Kontut Dalibor yaptım nickini. Bu arada tekrardan aleykümselam. Aleren hoş geldin kardeşim sen de. İstanbul güzel demiş. Güzeldir İstanbul. Şimdi gacılar hacılar bir herkes tek açayım. Bir oda kurayım. Başta ısınalım. Bugün daha oyuna ilk kez gidiyorum, yemin ediyorum. Hiçbir şekilde beklemem, bir söyleyeceğim.
Bak.
Bir giriş yapayım da. Kanka yayın 3 değil. Bugün yayın 5,5-6 saat olur. Abdülkadir merak etme. Şimdi dayıcım ben hemen abi sunucu 5'e kuruyorum beyler. Sunucu 5. Onu bir hemen modlar yazsın. Söyleyeceğim.
Ben yapıyorum.
Zaten şifre abi aynı. Hiç değişmiyor. Tek oda değişecek. Şöyle abi yazalım.
<coughs> Dur la yanlış yaptım. Hay yanlış bir şey yaptım, dur bir. Oğlum bir şey diyeceğim, benim klavye niye böyle olmuş? Heh. Sonra abi şöyle bir 15 dakikasını alalım ya, 10 dakika olmasın. Bir 15 dakika olsun abi, kendimize gelelim. Bir abi ilk baştan nişancı atalım. Isınalım bir. Eğimimiz gelişsin abi. Beyler kurdum. Sunucu 5. O da 11.876. Şifre zaten klasik abi.
Attım.
Tamamdır beyler. Şu anda modumuz Tahir ve modumuz Onur. Şu an chatte attı. Onlara tıklayarak abi gelebilirsiniz. Ben hemen hazır vereyim, başlayayım beyler. Siz de gelin isterseniz oyuna. Tahir ve Onur geleceğiniz mi?
Geliyorum abi ben.
Tamamdır. Bekliyorum Abdülkadir. Oğlum ben o gün hikaye attım, bana kimse inanmadı. Hacklenmiş diye.
Ne?
Ya abi Zula'nın tüm verileri falan patlamış. 4 milyon oyuncunun tüm şu an e-posta şifresi yani milletin elinde dedim. Kimse bana inanmadı.
Ben görmedim ki. Niye öyle bir şey olmuş bu arada?
Ya abi işte Zula Türk oyunu biliyorsunuz <laughs> bu oyundan fazla bir şey olmayacağını bunu herkes biliyor. Yani oyunun verilerinin altyapısı düşük olduğu için abi adamlar, hackerlar patlatmışlar bir güzel altyapıyı. Şu anda 4 milyon oyuncunun tüm hesaplarının şifresi, e-posta şu anda hepsi her şey elinde yani yarın öbür gün eğer ki hesabınız çalınırsa abi şaşırmayın.
You are alone. Eliminate the enemy.
<coughs> Arda aleykümselam, hoş geldin. Ha kanka pardon ya. <laughs> Biliyorum biliyorum, tamam şu anda çaktım senin onun arkasında olduğunu. Hoş geldin burada kankam.
Tamam. Benim kareyimim çok ısınık bu arada.
Abi. Aga dur vallahi ben de oyunu ilk kez görüyorum, yemin ediyorum bak.
Helal abi.
Eyvallah.
Ben başlıyorum şimdi. Benim kareyimim çok ısınık.
Vallahi dayı iki. Dur la abi vurmayın. AFK'yım.
Tamam.
<coughs> Samet Köse. Hayırdır Türklere alakalı değil. Kanka evet Avrupa sunucusu ama şimdi dayı ne olur ne olmaz yani. Bugün Avrupa'ya yarın bize, anladın mı? Bu arada Ufuk hoş geldin. Aleykümselam Arda, hoş geldin kankam. Eyvallah. Oğlum benim elimde bıçak var ya. Ben yanlış set almışım. Birine bir şey atmam gerekiyor. Bıç. Yoksa öleceğim. Kim bu? Sen misin? Aynen sensin Tahir. Dayı benim bir şey diyeyim, şu an yayın kasıyor mu? Bugün açtım.
Yo.
Hayır bir hafiften bir takılma gibi var gibi. Çünkü bugün 60 FPS açtım abi.
Öbürü 30 muydu?
Ben her zaman 30 yapıyordum. Bugün bir 60 yaptım. Bir de denedim. Ya, kasacak mı diye de. Hafif bir böyle bir takılma var gibi ya sanki. Kanka üstte yazıyor Arda.
45 niye yapmıyorum ki?
45 yapamaz. 30-60 sabit. Yani yaparım da daha fazla kasar 45'te.
Bu arada üstte yazıyor. Ne oluyor ya? Hoş geldin kanka.
Haylaz pusma ya.
Allah bilmiyorum. Ha tamam Furkan hoş geldin kankam. Bir şey diyeceğim. Harbi şu an ay aşağı düştüm. Şu an yayın kasmıyor değil mi? Bilmiyorum, bende bir tıkırtı var gibi.
Bir tık var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin. Ay kasıyor mu lan şu an? Yayın bir söyleyin chat.
Yo.
Kasmıyor değil mi?
Gümbür gümbür.
Ya, inanmıyor musun?
Oğlum dur. Görüyorum da hafiften ama bir tıkırtı var gibi hissettim de. Dur sesini kısayım ya çok.
Abi tekiye ya çok saçma.
Kanka chat arkasında görürsün ya da ben söyleyeyim bak. Sunucu 5 oda 11875 şifreye klasik abi gelin.
35 35 bilmeyen var yani.
Aga bir durun benim salın alan vurayım ya.
Abi içinizden geçeceğim bugün ben söyleyeyim. Ben çok.
Oğlum dur daha oyuna yeni girdim abi. Isınma.
Emrecan valla ben bu oyuna girdikçe kanser oluyorum lan. Sen niye bunu sildin lan?
Neyi sildim?
Bu Nurcu arkadaşlıkta.
Silmedim ki.
Abi Everyon'a attığım gibi ben oyunu şey yaptım.
Tamam.
Nasıl silmedin?
Oyuna girdim.
Silmedim.
Eğimi kastım.
Sen başka hesapta.
İsmini değiştirdi.
Hayır. Ben ismini değiştirdim.
İsim.
Evet.
Hani dediğin iki yapmamışsın.
Hangisi?
Kont Dalibor ismin.
O ne oğlum ya? Emrecan abi ne yapmışsın ismi?
Kardeşim ben böyle şeyleri severim. Ben kontları, kontestleri severim ben.
Abi dediğin ismi yapmamışsın. Niye öyle değil?
Onu sonra yapacağım.
Ya sen de dur.
Şu anda şey var, iki daha var. İsim değiştirici. Onları sonra yaparım.
Eğim yok ya. Eğim yok ya.
Bende de yok.
Gelin bir eğim kasmam lazım.
Bak. Bakın abi ne diyor? Abi biraz yayın takılıyor diyor. Kanka onu halledeceğim. Olmadı yayını açar kapatırım.
Takılmıyor ya.
Yeniden çekerim 30 FPS'e.
Ben de.
45 yapsana abi.
Oğlum da 45'i dur ya ben. Ben bir abi o alayım 2080 Ti'ye bak nasıl olacak o zaman yayınlar. Sen gör.
Bana geliyor işte bugün.
Oha Cypher. Aleykümselam kanka hoş geldin.
Bugün bana hem Zula hem PUBG hesabı hem de bilgisayar geliyor.
Tamamdır Arda. Bak
Nereye geliyorsun lan? Bıça geliyor terbiyesiz.
bana hesabı açacaksın yalnız ha. Hayır.
Bakarız abi bekle.
Bak arada bir şey yok oğlum.
Ben 7/24 oynarım ama haberin olsun.
Hastalıktan geçmiş gibi. Misafirlik iyi geldi galiba.
Eğim koy. Eğim koy eğim.
Evet. <laughs>
Aa!
Piedra.
Aynen kardeşim.
Emrecan bugün full bu şeyde takılak ya herkes tek.
Dur oğlum ben biraz rank kaçacağım bu hesapta ya. Bunun rankı çok düşük.
Bak vuramadım.
Bu arada.
Hayır atamayacaksın, atamayacaksın canım.
Aa, bekle lan.
Ne oluyor lan? Fat. What? Vuramadım.
Al attın şu an.
Abi vuramadım o çocuğa. Ha sonunda öldü hayırlısı ya.
Bekle vuracağım seni.
Şu an vurdun.
Geliyorum ben.
Modlardan birisini rica etsem bir baksa yayına. Benim sesim çok fazla geliyor yoksa az mı geliyor? Onu bir ayarlayalım mı?
Abi bir tık fazla geliyor.
Sizin sesiniz mi benimki mi?
Seninki.
Oğlum, oğlum benimki gelsin.
Bir tık.
Sizinki çok mu geliyor? Onu ben merak ettim.
Yok bizimki değil.
Aa tek yemedi.
Bizimki gelmiyor bile.
Emrecan, oradan beni nasıl vurmaya başardın?
Onu bir tık kısa.
Kanka tek yemedin ha.
<laughs>
Neyse. Vallahi şu an Discord rol ben veremem ya. Bir modlar baksın kanka sana.
Reis nasıl bana oradan vurdun ya?
Aleykümselam. Hoş geldin bu arada Mehmet Ali.
Kim istiyor onu ya? Kim istiyor?
Furkan var Furkan.
Ah ah ah! Uçuyorum. Allah'tan vurdun.
Abi o olayı biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Boş ver.
Abi sal beni ya. Bu arada abi TS Piadra benim eski nickimdi.
Abi
Team School şu an benim klanım için ben ona söyledim Arda'ya. Arda yeni hesap açtı sağ olsun. Beni kırmayıp.
ya Haylaz sen nasıl botsun la?
Sen bana...
Yarım saat
İyiyim, sen nasılsın? Çaypır. Cyper, Çaypır okuyorum be.
Çarpı.
Ah dur dur. Bak arkalama ya.
Aleykümselam Kaan, hoş geldin.
Kaan kim?
Kaan abi mi?
Kanka şifre aynı aynı.
Ruling mi?
Yok lan. Online galiba ya da Eymen'dir. Bilmiyorum. İki tane şey var. Kaan Online var benim chatimde.
Abi o Eymen.
Oo hoş geldin kankam. Benim fanım gelmiş ya. Ne oluyor oğlum?
Bende gol yok Emrecan, ben sinirlendim ya.
Ne yok?
O gitmiş görmüyor musun? Çoktan bitmesi lazımdı o maçın.
Ege abi gelmiş Cyber abi.
Aynen öyle. Hoş geldin. Oğlum ben okudum da. Lan bu kim lan beni bıçak vurmaya çalışan? Git artık ya. Allah Allah. Vallahi birader.
Emrecan site'dayım, seni bıçaklayamaz o.
Ah. Aleykümselam kanka. Tekrar hoş geldin Ege.
Gel Yeşil gel gel. Ya bu gelsene ne oldu ya?
Biliyorum senin PUBG adına. Eymenmiş o.
Oğlum bu nerede yiyorum?
Abi yeter artık ya.
Ya bot ya.
Emrecan arkamdaydım diye
Tamamdır kankam. Aga benim internet gitti ya.
o kadar.
Ay senin ben.
Vallahi bak benim şu an yayın kastım öyle internet bir koptu gitti.
Dur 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 dur. Birinciliği aldık.
Ne oluyor lan burada? Bir sürü adam var.
Hayır sen öl bir.
Ya oğlum işin gücün yok, benim karakterimi mi ezberledin?
Oğlum Emrecan abiyle aynı karakterdesiniz. Nasıl bir karakter?
Ya
Vallahi şu an aldığım FPS 80 ya. Yayın yapıyorum ya. Ondan düşük alıyorum kanka.
He, bak gelsin göreceğim ben seni.
45 ya.
Eyvallah, görüşürüz Ege. Aleykümselam Efe, hoş geldin.
Aa Emrecan abi doğma süren vardı, vuramadı.
Ulan bu yayın aga bu yayını rahat bırakmayacak ya. Ben ama da bir yayını maç sonu kapatıp yeniden açayım. Valla şey yapmayacak abi. Rahat bırakmayacak beni. Çünkü hafiften takılmalar var.
Ne?
Bugün abi 60 FPS açtım bak abi, rahat oynamıyorum.
Aynen.
Yemin ediyorum bak, rahat vuramıyor adamları. Kanka monitörüm şey.
Zaten OBS açınca 70 FPS kendinden düşüyor.
Abi OBS'in Allah var ya. Ne diyeyim ya. Aa, tek yemedi.
Açınca bak. Yayını demiyorum ha, açınca 70 FPS düşüyor.
Biliyorum biliyorum abi, çok saçma ya. OBS düşmesi gerekiyor. Hele var ya aga, diğer Streamlabs bayağı düşürüyor.
Bana bıç gelmeyin aslanlarım.
Ha.
Tahir en son bıç atıyordun aslan.
Gel lan.
Geldim. Aslan parçası.
Oğlum adam uçuyor. Ya yeter oğlum, sal artık beni ya.
Neredesin lan Yusuf?
Kanka monitörüm 75 Hz.
Bu çocuk kaşınıyor ha. Yusuf ha?
Sen kaç yaşındasın ya?
Yusuf.
Harbi mi 11 FPS ya?
16. 16.
Biliyorum biliyorum senin.
Aynen 16.
Senin olduğunu biliyorum Eymen.
Ben bugün Kaan abiyle bayağı sohbet muhabbet ettim.
Yerim ben bu çocuğu ha. Kaşınıyor.
Ay vuramadım.
Lan tek yemeyen kim?
Bende bir gol olsa Emrecan abi gelse şu kolum bir yerine gelse.
Bu kim oğlum?
Dur abi dur dur. Şimdi ben biraz şurayı bak yeni kapatayım için bak nasıl ne yapacağım size. İyi izleyin biraz daha FPS düzelsin bak.
Lan. La oğlum bu çocuk tek yemiyor ya.
<coughs> Beyler bu arada bir herkes like atsın ya. Bir like butonları bir abanın abi ya. Bakın gündüz yayını açtık.
Valla ben 8 olacak.
Gündüz yayını açtık abi bakın bir.
Ya baba gel lan gel gel bıç gel. Nereye geliyorsun? Hı? Bir de bıçak buraya geliyor.
Oğlum bana bir sıkıyor ama ben bunu anlamadım neredeyse. Ha buradaymış.
Nasıl oynuyorum ama he.
<coughs> Ölüyorum ay ay. Çok iyi.
Emrecan abi.
Bak şu an vurdun Yusuf.
Oğlum vallahi bu çocuk kaşınıyor. Yusuf değil lan.
Ya sen kaç yaşındasın?
16 bak inanmıyor, yaşıma da inanmıyor.
14 değil misin sen?
Oy.
Ağzın var ya.
Kaça gidiyorsun kaça?
Bir de.
Oy.
Sen kaça gidiyorsun?
8.
Ben ona gidiyorum.
Gel buraya Tahir.
Ya abi.
Ay. Ay.
Abi o zaman.
Baba çıldırdı. Baba çıldırdı.
Oo.
Altılı combo. Kont Dalibor çıldırıyor.
Niye
Kont Dalibor.
Sen niye beni yeniyorsun lan?
Al.
Abi bak kulaklığım. Niye kulaklığım kalmışlar demiş. Kanka bir bakın Discord'da ya. Çocuğu alın bir. Furkan'ı. Galiba mutesi var. Kont Dalibor. Çıldırdı abi.
Aa bıç geldi, bıç geldi, bıç geldi. Lan oğlum nereye geliyor?
Kontes Sena. Gel bakayım buraya haylaz.
Beyler yayıncıyı etiketlemeyin de kimi etiketliyorsanız.
Hayır la benim bu iş değil, bu iş değil. Vallahi söverim, bu iş değil.
Hayır.
Allah kahretsin.
Aynı anda tuttu korkudan aşağı.
Kanka valla modluk almıyoruz ya kankam. Kont Dalibor şu anda ikinci.
Bak.
Kontumuz çıldırıyor. Kontes Sena.
Aynen Yusuf abi.
Şu an vurdu.
Adam var burada, bir ses.
Oğlum öl artık lan.
Duydum galiba. Adam yok la.
Dur la dur. Birincilik gerçekten çok istiyor.
Ölü. Ah! Ne vurdu ya? Tam vuracaktım.
Kim botluk istiyor?
Vallahi kanka şu an mod alımız yok ya. Zaten chatte yeterince mod var.
Aga zaten ben her yayına geliyorum.
Gel buraya Tahir. Ölmedin lan.
Geldim geldim.
Ah ölüyorum abi. Beyler şu maç bitsin, ben bir yayını kapatıp yayını açayım ya. Beyler bir maç bitsin. 5 dakika bekleyin mi? Yayını kapatıp hemen açıyorum. Çünkü hafif takılma var abi, ben bunu oynamam.
Lan nereden yedi bu çocuk mermi? Aa önümde. Aa aa.
Vurmayın abi beni, vurmayın ya.
Var.
Yayıncıyı vurmayın.
Yusuf abi istediğin gibi benim karakterim.
Kont Dalibor 35 vurmuş abi.
Ya oğlum bu adam bıç geliyor ya. Şunu alın buradan.
Bu kim la?
Benim.
Tahir ağzına Tahir değilmiş Allah'tan.
<coughs> Abi vallahi kolsuzluğum tuttu.
Oğlum bak bunlar bana tek tek bıç atıyor. Olmuyor böyle ya.
Bak vallahi kolsuzluğum tuttu abi. Aa tek yemedi ve kilimi çaldı birisi. What the fuck?
Dur 2 dakikada birinciliği alırım.
Abi şu bıçağı atmayın bak, vallahi söveceğim hepinizi teker teker. Kanka Aleykümselam Ege, hoş geldin.
Senin olduğunu bilmiyordum ben.
Sağ olasın.
Sen rahat oyna ha, ben ona.
Ya.
Ortalık adam kaynıyor abi.
Oh be. Oğlum geliyordu bıça bak.
Bu Yusuf abi bıçak atıyordum, Yusuf abi kurtardılar.
Abi yeter artık, bıçak atmayın.
Vallahi Emrecan abi kurtardı.
Vallahi vurdum sana üstüne de geçtim diye bıçak yiyecektim baya. Bu ne oğlum böyle?
Gel lan. Oy.
Birader ortalık adam kaynıyor.
Vallahi. Ve ben birinciliği daha alamadım. Dur. Birinciliği almam lazım Emrecan abi.
Lan. Lan ya.
La önümdeki adam vuramıyor.
Ah. Cihangir kanat.
Hayır.
Oy. Ben
Sen beni niye duvar arkası vuruyorsun lan?
Kanka vallahi hediye atmıyorum şu an ya.
İsti.
Sadece çekiliş var.
Allah duvar arkası vurmuyorum sen
Ah.
Atayım mı birine hediye?
değilim.
Ne atacaksın hediye? Kont Dalibor.
Ben de atarım ha.
Abi.
40 40K ZP'm var.
Yusuf aramızda bir kill var ya. Durun dur yapayım. Bari son.
Dur. Emrecan abi dur. Şu çocuğu. Ya siz niye böyle bu oynak şaziye gibi bu oynuyorsunuz ya?
<laughs> Oynak Şaziye.
Yeter ya.
Lan.
Kardeşim. Nereye açabilecek ki daha fazla?
Yapmayın beyler vallahi bıç.
Kardeşim artık hadi bitireyim ya, bu ne?
Vallahi dayı benim hiç.
Allah artık. Hayır, diğer maç sana birinciliği salan top olsun. O kadar da söylüyorum.
Tamam. Tamam lan.
Adam yok lan.
Bu maçta sıkacağım gibi değil ama.
Oğlum dur dur lan. Allah Allah. Bekle bekle şimdi seni alacağım ben Furkan. Bir yayını bitireyim alacağım seni. Sen şu an son bir dakikası var.
Abi aldım ya Discord'da.
O zaman şu an kendi konuş. Sen şu anda ses geliyor mu bu şeye bana? Bana ses gelmiyor mesela. Size geliyor mu ses?
Geliyor, açtım kulaklığını.
O zaman konusunda abi daha neyini şey yapıyor? Oğlum yayın harbi kasıyor ya. Ben yine çekeyim 30 FPS yapayım abi. Allah kahretsin ya, vuramadım. Çok kasıyor.
La oğlum.
Abi yayın çok kasıyor. Vallahi kasıyor, ben onu düzelteyim bir. Bekleyin chat.
Diyeyim söylüyorum hadi. Tahir sen de bu şeyde.
Geliyorum bekleyin. Bekleyin geliyorum abi.
Beyler Yusuf abi öldüm.
Sen ne yapıyorsun Yusuf orada?
Ha?
Sen ne yapıyorsun Yusuf orada? Bekliyorsun orada.
Emrecan abi bak.
Kapı ağzı.
Sinirleniyorum.
Kapı ağzı bekleyin.
Gel lan Tahir, sana bu atacağım. Sen öl bir.
Allah belanı vermeye ya.
Abi sana son 15 saniye. Allah için salın da.
Şuna da bir.
Yusuf abi vurma. Beyler Yusuf abi öldürün.
Ya bak Emrecan abi.
Onun da gitti.
Helal abi.
<laughs> Son.
<laughs> Yusuf abi.
İki kill, iki kill. Sal şu ikincisini salmayacağım.
<coughs>
<laughs>
İki kill ya.
Aa, abi Kont Dalibar'ı kurtarıp durmuş ya. Ayıp değil mi? Neyse. Kanka Pepsi kodu ne yok ki bende.
Adam olun lan.
Adam olun lan.
Chat hemen abi bekleyin, ben be abi yayını durduruyorum beyler, kapatmayacağım. Hemen abi şu ayarı değiştirip geleceğim beyler, bekleyin bir.
Emrecan abi.